Yüreği güzel insanlar, hepinize merhaba. Bugün artık bayramın 3. günü. Kimilerimiz belki tatilden dönüş yoluna bu hafta geçecek. Yolculuk yapacaklara güzel, aydınlık, ferah yollarınız olsun diyerek başlamak istiyorum haftaya. Bu hafta 11 Temmuz Pazartesi günündeyiz. Ay tüm gün Yay burcunda olacak. Çok enerjik ve hareketli ve neşeli ve keyifli bir güne işaret ediyor bize. Bugünün en önemli sınavı hoşgörülü olmak ve karşı tarafı anlamak olacaktır bence. Sakarlıklar biraz peşimizi bırakmayabilir. Bugün detay gerektiren işlerde başarı elde etmek birazcık daha güç olabilir diyorum. Ve bugünün enerjisine bir kart çekmek istiyorum. Ateş sekizlisi çıktı. Olaylar hızlı ilerleyecektir. Gecikmelerin artık sona erdiğini söylüyor. Her şey bir anda olacaktır diyor kart. Hepinizi çok seviyorum. Gününüz aydınlık ve güzel olsun dedikten sonra ufak hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve başkalarının da faydalanması için de öneride bulunmayı hatırlatmak isterim. Ve şimdi 12 Temmuz Salı gününe geldiğimizde de ay akşam saat ve gündüz saat 11'e kadar boşlukta olacak. Ama hemen akabinde Oğlak Burcu'na geçecek. Yarın da 13 Temmuz biliyorsunuz Oğlak Burcu'nda bir dolunayımız var. Ama bugün Venüs ve Satürn arasında şahane bir üçgen açı var. Bundan zaten dolunay videomda da bahsetmiştim. Ama bugünü incelediğimde çok güzel başka açı kalıpları da olduğu gibi sabah saatlerinde de Sirius Merkür kavuşumu var olacak. Onun için bugün bence güzel bir gün. Bence bugünü kendinize ayırın. Dua, dilek ve isteklerinizi yazın. Ciddi uzun soluklu ilişkiler başlatmak için de gerçekten çok uygun bir zaman. Sadece bugün bunun için bunu söyleyebilirim. Zaten biliyorsunuz eril dişil açılımı da yapmıştım. Burada da zaten göstergeler bunu gösteriyordu. Hepinize ilişkinin sorumluluklarını üzerine alacağınız güzel zamanlar diliyorum ve 13 Temmuz Çarşamba'ya geldiğimizde artık Ay Oğlak Burcu'nda ve bugün plütonik bir dolunay meydana gelecek. Ama Uranüs'ten de çok güzel üçgen bir açıda alacak. Bu zamanda yeni iş kurmak, işe odaklanmak, disiplinli çalışmak, kendimize çeki düzen vermemiz için gereken konularda gerekli adımları atmak için aslında çok da uygundur. Ciddiyetle halledilmesi gereken işlerin üzerine gitmek isteyeceğiz bu dolunayda. Sorumluluklarımız biraz artabilir. Ailevi konular daha ön plana çıkabilir. Bunların detaylarını ve burçlara etkilerini Oğlak Dolunayı videomdan izleyebilirsiniz. Ve bugüne de gene ait bir kart çekmek istiyorum. Su kraliçesi çıktı. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster diyor. Aydınlık ve aşkla dolu günleriniz olsun.
14 Temmuz Perşembe günü geldiğimizde Ay artık Kova burcuna geçti. Venüs ve Neptün arasında da sert bir açı olacak. Etkisi artı eksi 5 gün sürebilir. Gizli saklı ilişkilere çekilmemiz bugün çok mümkün. Bunun için uyarmak isterim. Bugün ilişkilerde hataları görmezden gelme eğilimi olabiliriz. Sağlık olarak boğaz, böbrek ve üreme organlarına da biraz dikkat etmemiz gerekli. Özel hayatla ilgili kararlar almak için de pek uygun bir zaman değil. Özellikle ilişkiler için biraz beklemeli ve hayal kırıklığı yaşamamak için düşünerek hareket etmek istiyoruz. Yine bugünün enerjisine de bir kart çekmek istiyorum. Su kralı çıktı. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye dedi. Gününüz aydınlık ve aşkla dolu olsun sevgili dinleyicilerim. Şimdi 15 Temmuz Cuma günündeyiz. Sıra dışı marjinal konulara birazcık daha çekilebiliriz bugün. Arkadaşlarla organizasyonlar yapmak için gerçekten çok uygun bir gün. Ama asla duygusal ve hassas bir gün değil. Kesinlikle özgürlük ihtiyacımızın da tavan yapacağı bir gün. Bugün empati yeteneğimiz arkadaşlar sıfırdır. Bu ilişkilerde bizi zorlayabilir. Buna dikkat diyorum. Yine bugünün enerjisine de bir kart çekmek istiyorum. Ve toprak enerji kraliçesi çıktı. Etrafındakilerine zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş diyor. Şimdi 16 Temmuz Cumartesi hafta sonuna girdik. Artık ay sabah saatlerinde boşlukta olacak ve akabinde Balık burcuna geçiş yapacak. Merkür ile Neptün arasında da gerçekten çok güzel uyumlu bir zaman dilimi. Bugün sezgiler tavan yapacaktır. Rüyalar muazzam güçlüdür. Bazı şeyler içinize doğabilir. İçinize doğan şeyler genelde de olabilir. Bugün öyle bir gün, bence ideal bir gün. Daha dileklerinizi ve hayallerinizi gerçekleştirmek için elinizde çok güzel fırsatlar geçebilir. Ve bugünün enerjisine de yine bir kart çekiyorum ve ateş, heyecanlı yeni bir girişim haberleri olabilir diyor. Orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan diyor kart. Dileklerinizin kabul olduğu günler olsun inşallah. Ve 17 Temmuz artık pazar haftanın son günündeyiz. Güneş ve Neptün arasında yine tekrardan çok güzel uyumlu bir açı var. Etkisi artı eksi 5 gün sürebilir. Sezgilerinizde kesinlikle güvenin ve evrenin size sunduğu sembolleri okumaya çalışın derim. Eskiye, geçmişe ait gündemleriniz olabilir. Yine Neptün'den dolayı deniz kenarında oturmakta, buralarda vakit geçirmek oldukça iyi gelecektir. Zaten bu haftaya genel olarak baktığımda isteklerimizin oluşabilmesi için çok güzel enerjiler var. Umarım bu enerjiler Oğlak Dolunay'ında destekler.
Ve yine Neptün'den sebep evde bazı su ile ilgili ufak minik sorunlar çıkabilir. Ayrıyeten sağlık açısından da alerjilere ve zehirlenmelere de dikkat etmemiz gereken birkaç gün daha var önümüzde. Bugünün enerjisine de bir kart çekmek istiyorum. Yine neşe ve minnet çıktı. Aydınlanmaya giden yol diyor. Baş melek Mikail'in kartıdır bu. Çok güzel bir karttır. Hafta sonunu çok güzel kapatıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Güzel, aydınlık, aşkla dolu bir hafta diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.